A Para ekranlarına hoş geldiniz. KOBİ platformuyla karşınızdayız. KOBİ'leri konuşacağız. Ben Doktor Beyhan İncekara, kıymetli bir konuğumuz olacak. Kendisinden görüşlerini alacağız. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Secret C V C E O'su Okan Tütüncü efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi KOBİ'ler bir tarafta. Diğer tarafta insan kaynakları yapısı ve iş gücü piyasası var. İkisinin aslında birleştirilmesi konusunda çok önemli bir yerdesiniz. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. E, bence önce şurayla başlayalım. KOBİ'ler ve insan kaynakları birimi. Aslında insan kaynakları departmanının önemi çok fazla burada. Çünkü birazdan konuşacağız.
Aynen.
KOBİ'lerin bu anlamda aslında e, çalışan sıkıntısı, diğer tarafta çalışanların beklentisi. Her iki tarafta önemli ama önce burayla başlayalım isterim. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi şöyle yapmak lazım. Şimdi KOBİ, yani bir firmadan bahsediyoruz aslında. Bir firma, bir e, firmanın sahibi bir kurarken bir herhangi bir işletmeyi ne, ne olarak bakar? Finansı bilmesi lazım, satışı bilmesi lazım, üretimi bilmesi lazım. Ama en önemli kaynak olan insanı hep unutuyoruz. Hatta eskiden şöyle yaparlardı. Ee, işte bir kriter olması lazım. Yani çalışanın hem iş e, e, işin tanımı hem de görevin tanımı olması lazım. Yani kişiye uyması için. Ne maaş vereceksin diye sorardık eskiden mesela. Ya bir göreyim eleman, ondan sonra karar veririm. Böyle bir şey yok. Yani o işler çok çoktan bitti. Ama hala daha bu mentalitede olan e, şey varsa, e, iş sahibi, işin sahibi, işveren mi varsa bu yanlış bir davranış. Dolayısıyla e, en önemli kaynak, nasıl bir makine önemli, para önemli ise, ürün önemli ise onu yöneten, onu var eden veyahut da onun gitmesini sağlayan kaynak olan insan da önemli ve o insanı yönetmek çok önemli. Dolayısıyla her bir işveren biraz insan kaynakçı olmak zorunda. Yani insan kaynakları gibi davranmalı. İnsan kaynakları neler yapar? Nasıl performans ölçer? Nasıl alır? Şimdi KOBİ'lerin birçok zorluğu var işin gerçeği. Bir, bir kere tanımıyorsunuz. Şimdi bir X bir ünlü bir markayla e, siz varsınız ve siz de üretim yapıyorsunuz. O daha da büyük bir üretim yapıyor diye düşünürsek eğer. Şimdi aynı mühendisi, makine mühendisini ya da endüstri mühendisi ya da üretim kimya neyse yapacağınız iş, aynı mezun, okuldan mezun çocuğu işe almak zorundasınız. Ve bu çocuk karar verecek. Buraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Şimdi işte burada insan kaynakları başlıyor. Bir, KOBİ'lerin zorlukları arasında e, elemanı, yani doğru elemanı seçmek çok önemli bir şeydir. Ve eğer doğru elemanı seçerken o e, yapması gereken işi tanımlarsanız, görevi tanımlarsanız, e, maaşından yan haklarına, e, işveren markası ne demek onları eğer tanımlarsanız bu sefer e, çalış yani daha kolay aday bulabilirsiniz. Şimdi doğru elemanı bulursanız verimliliğiniz artar. Ama almış olmak için bir adam alırsanız her ikisi de sizi zaten mış gibi yapacaktır ve dolayısıyla da e, verimlilik düşecektir. Şimdi e, gençlerimiz mezun olurken bir e, hayalleri oluyor. Genellikle yani ortalamadan bahsediyorum. Yani son zamanlarda Z kuşağının da davranış şekilleri çok değişti. E, hatta alfalar daha farklı davranacak diye diyorlar. Peki ama en azından genel ortalama diye baktığımız zaman e, bir çalışma ortamı istiyorlar. Gelişim istiyorlar. Doğru bir maaş istiyorlar. Doğru bir eğitim ve davranış şekli istiyorlar. E, hatta firmalar, özellikle kurumsal firmalardan bahsediyorum. E, yan haklara çok fazla önem veriyorlar şu anda. Yani şöyle bakın, e, hemen hemen özellikle kurumsal şirketlerden bahsediyorum. Baktığınız zaman e, maaşları aynıdır hemen hemen. Yani yüzde bir oynar belki veya oynamaz. Ama yan haklar başka bir şeydir. Dolayısıyla artık herkes, bütün insan kaynakları son bir yıldan beri hep yan haklar üzerinde e, çalışan e, e, verimliliği, loyalty, sadakati arttırma yönünde hareketler yapıyorlar. Kimisi mesela bakın eskiden e, yani özellikle pandemi sonrasında bütün gençlerimizin mülakat sırasındaki ilk sorduğu firmaya soru ilk daha telefonda esnek çalışma var mı diye soruyorlar. Yani uzaktan çalışabiliyor muyum diye soruyorlar.
Uzaktan çalışalım.
Şimdi dolayısıyla bu çocuklar bunu istiyorlar. Şimdi X kuşağı olan, yani daha yaşlı kuşakta hayır, herkesi beş gün görmek istiyorum diyor. Bakın burada bir çatışma var. Bütün dünyada bu. Sadece Türkiye için değil. Dolayısıyla şimdi kim galip gelecek bu çatışmadan? Bana göre gençler gelecek. Yani esnek çalışma artık hayatımıza girdi. Uzaktan çalışma.
Pandemiyle birlikte üniversiteler dahil olmak üzere hepimiz uzaktan eğitim verdik.
Aynen.
Hepimiz.
Aynen öyle. Şimdi bunun avantajları dezavantajları var ama e, uzaktan çalışma aynı zamanda bir rahatlık da veriyor aslında. Şimdi aynı zamanda firmaya uzaktan çalışmanın e, verimlilik ve maliyet düşmesi de var söz konusu. Yani eskiden e, gene kurumsaldan bahsediyorum, büyük firmalarda e, bin metrekare yerde çalışıyorlardı. İşte on kişi yüz kişi çalışıyordu. beş katı vardı. Pandemiyle beraber, uzaktan başlamayla beraber bazıları hatta büyük şehirleri terk edip daha küçük şehirlere yerleştiler. Yakın ama küçük şehirlere. İstanbul'dan Bursa'ya gitti, Bursa'dan şeye gitti, Antalya'ya gitti, ne bileyim Konya'ya gitti gibi. Farklı farklı yerlere gitmeye başladı. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Zaten bu çocuk gelmeyecek. E, beş katım vardı, dört kata düştü. bin metrekare vardı, beş yüz metrekare düştü. Dolayısıyla metrekareden verimlilikler başladı artmaya. Yani daha doğrusu maliyetler düşmeye başladı. Ee, şeyin çalışanın da verimliliği artmaya başladı. Tabii ki burada e, şeye çok iş düştü. Yöneticiye çok iş düştü. Empati yapmak zorunda. Liderlik yapmak zorunda. Yani biraz daha böyle e, ebeveynlik gibi yapmak zorunda oldu. Bence bu e, uzaktan çalışma işindeki en zararlı çıkan, Türkiye için konuşuyorum, kadınlarımız.
O yüzden baktığınız zaman özellikle genç kadın işsizliğinde ve kadın işsizliğindeki rakam daha yüksektir işsizlikte. Bunun en büyük sebebi de e, Türkiye'de hala ataerkillikten dolayı e, kadının e, evdeki işlerinin hala kendi omuzlarında olması ve dolayısıyla çocuk, ev bakımı, yemek gibi şeylerin hala daha kadından bekleniyor olması ya da anneden bekleniyor olması e, biraz daha kadınlarımızı iş hayatından biraz şey yaptı diye düşünüyorum. E, bir de şey negatif avantajı, dezavantajı var. E, uzaktan çalışmaların tabii ki. O da şey, e, çalışma saatleriniz uzadı. Şimdi normalde iş yerine gelirsiniz sabah dokuzdur, sekiz buçuktur, akşam altıdır. Cumartesi vardır, yoktur. Ama gelene kadar maillerinize pek bakmazsınız. Hatta uyursunuz servisse, arabaysa araba kullanırsınız. Akşam giderken de aynı şartlardır. Ama işte öyle olmadı. Sabah kaçtaysa bilgisayarınızı kurarsınız, tık açılır. İster pijamayla oturun, ister e, kravatınızı giyin, hiç fark etmez. Açılır ve akşam herhangi bir saat yedi sekizde dahi hala mailleriniz dönüyor ve onlara cevap veriyor olabilirsiniz. Dolayısıyla yani e, KOBİ'lerin yapması, en önemli yapması gereken doğru aday. Çünkü bütçeleri çok az. Ve dolayısıyla e, yani mülakattan, yani şöyle bir ilan çıkacak mesela. Yani gerek Secret C V'de gerek başka platform, hiç fark etmez ne olduğu. E, ilan çıkacak, orada bir bütçe ayırmak zorunda. E, gelen kişinin eğitilmesi için şimdi yeni mezun alacaksanız veya deneyimli alacaksanız deneyimlinin eğitimini kullanacaksınız. Yeni mezun alacaksanız onu eğitmek zorundasınız. Dolayısıyla e, siz deneyimli alacaksanız da bu sefer maaş kriterinizi arttırmak, bütçeyi arttırmak zorundasınız. E arttıramıyorsanız yeni mezuna döneceksiniz. O zaman yeni mezun size eğitim vermek zorundasınız. Dolayısıyla doğru adam bulmak için bir kere görev tanımını doğru yaptırmak lazım. Yani herhangi bir kişiyi alıp oğlum sen hem bunu hem de bunu yapacaksın derseniz o çocuk boğulur. Herkes, üstelik de bu yeni gençlerde e, kendi sosyal hayatlarına, yani dışarıdaki hayatlarına bahsediyorum, internetten bahsetmiyorum. Kendi sosyal yaşamlarına çok önem verdikleri için onları e, pek böyle e, belli saatlerden sonra çalıştıramazsınız. Saat altıda bitiyorsa iş, ister evde ister şeyde kapatmaya çalışıyorlar direkt kendilerini. E benim bitti saatim diyor. Ve onların bir sosyal yaşantıları var. Dolayısıyla siz onları şey yapamazsınız. E, bir, birkaç iş vererek yönetemezsiniz. Yönettiğiniz zannedersiniz. Bir zaman sonra ne olur? O istifa eder. E, tam işe adapte oldu. Dolayısıyla e, doğru adayı seçmek, görev tanımı ve işin tanımını doğru belirlemek, yani maaşından yanaklarına kadar bir de işveren çalışması yapmak zorundasınız. Yani e, sizde niye çalışsın bu çocuk, niye size gelsin, işe girsin?
Şimdi dolayısıyla gene KOBİ'nin patrona döndük. Arkadaş sen aynı zamanda bir İ K'cı olmak zorundasın. Bir insan kaynakları departmanı ne yapar?
Çok çok önemli.
Performansını ölçeceksin, onu motive edeceksin, eğiteceksin. Aynı zamanda üretimini doğru yapacaksın. Aynı zamanda güvenliğini sağlayacaksın. İster hizmet sektöründe ol, ister üretim, ister sanayi hiç fark etmez ki biliyorsun Türkiye'nin yüzde elli elli beşi çalışanlarının hizmet sektöründe çalışır. Bu bir restoran da olsa, bu bir otel de olsa, bu bir e, herhangi başka bir gıda olsa hiç fark etmez. Dolayısıyla hep bunlara önem verilmesi gerekiyor.
Ee, şimdi son birkaç dakikam kaldı ama ben Secret C V olarak neler yapıyorsunuz bunu da konuşalım isterim. Hem bizi izleyen buradan belki e, çok e, izleyicimiz var kullanan, orayı da biraz konuşalım isterim.
E, şimdi biz Secret C V olarak yıllardır yaptığımız en önemli şey gençlerin eğitimini sağlamak için e, bir de firmaların eğitimini sağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla biz her iki kanaldan da e, zaman zaman üniversitelerle işbirliği yaparak e, adayları eğitimlerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Veya firmaların insan kaynakları departmanlarını gene üniversitelerle işbirliği yaparak e, zaman zaman onların e, eğitim kadrolarını e, yani eğiterek o firmalarla beraber eğitim çalışmalarına beraber bulunarak e, onların gelişimlerini sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bizim kendimizin yaptığı, e, her sene yaptığımız e, Secret C V H R Summit dediğimiz e, bir insan kaynakları konferansımız var. O konferanslarda <laughs> e, her sene e, gelecekte neler oluyor veya, veya biz neyi uyguladığı anlatarak, ya daha doğrusu biz değil, e, konuşmacılarımız, çok değerli konuşmacılarımız anlatıyor. E, yani her firma kendi gelip yaptığı, uyguladığı ve başardığı şeyleri anlatarak acaba e, diğer şirketler bundan nasıl faydalanır yapıyor. E, dolayısıyla bizim şu anda yüz altmış bin civarında firmamıza, firmamıza mesela ilanlar e, yayınlayan, e, biz istiyoruz ki e, ilanlarda işin tanımları ve görev tanımları çok önemli bizim için.
Evet.
O yüzden onu tamamlamak için firmaları sürekli eğitiyoruz. E, sistemi doğru kullanması lazım. Adaylara da gene adayların yapması gereken bir şey C V'de e, işin tanımını, yani yaptığı işi çok doğru yazması lazım. Hani üniversite öğrencisi şey diyor bana, e, ben hiç çalışmadım ki. Hayır, çalışıyorsun. Sen üniversitede e, kulüplerin var veyahut da e, üniversitenin bir organizasyonu var, kariyer merkezlerinin.
Evet.
Orada bir şeyler yapmaya çalış ve yaptığını yaz. Çocuk diyor ki bana makine mühendisiyim, fotoğraf çekiyorum, ne yazayım? Yaptığın fotoğrafın alış şeklini dahi yazabilirsin. Bu da öyle bir şey yani.
Evet, bu da önemli, altını çizmiş olduk. Secret C V C E O'su Okan Tütüncü efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Her zaman.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkıları için. KOBİ platformunu burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.